Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Dolar TL paritesiyle hemen başlayalım analizlerimize. Bayram dolayısıyla piyasalar tatilde fakat kur tarafı arkadaşlar bayram seyran dinlemiyor. Yine yükselişine bir şekilde devam ediyor. 8.50 seviyesini test etti dolar TL grafiği. Özellikle dün ABD tarafındaki enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte piyasalarda hareketlilik oluştu arkadaşlar. ABD tarafında 13 yılın en yüksek enflasyonu oluştu. Nisan ayında tüketici fiyatları yıllık olarak %4,2 artış kaydetti arkadaşlar. Böylelikle ülkede tüketici enflasyonu 2008'den bu yana en yüksek seviyeye çıkmış durumda. Medyan beklentisi ülkede yıllık enflasyonun %3,6 olması yönündeydi. Öbür yandan ABD 10 yıllık tahvil faizleri ve dolar endeksi de güçlendi veri sonrasında. 10 yıllıkların Türk lirasını strese sokması devam ediyor arkadaşlar. %1,70 seviyesine kadar çıktı. Daha önce %1,55 seviyesine kadar gerilemişti arkadaşlar. Dolar endeksi ise 91.000 seviyesine yakın seyrediyor bu seviyelere. Tüm bunlar karşısında Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar burada hala hareketli ortalamamızın üzerinde, burada daha önce birkaç kere test edip fakat yukarıya doğru kıramadığı bir direnç var arkadaşlar. 8.47, 8.48, yani buradaki dirence birkaç kere daha önce denedi, kıramadı. Daha önce 8.58 seviyesine burada test etmişti dolar TL grafiği. Zaten buraya kadar çıkan dolar kuru yeni bir rekor tazelemeden geriye dönmez arkadaşlar. Fakat burada iki tane potansiyel var. Bir tanesi şu. Bu seviyelerden kar satışları yapıp tekrar 8.50 üzerinde kalıcı kapanışları beklemek. Zaten kar satışları illaki gelecek. Yani şu seviyelerden 8.58, 8.60 seviyelerinden bir kar satışı bekliyorum ya da bu seviyelerden bir kar satışları gelebilir. Fakat şu aralar bayram dolayısıyla piyasalar biraz daha kapalı ve sığ olduğu için arkadaşlar dolar TL kuru çok da hacimli olacağını sanmıyorum. Yani maksimum gideceği 8.60 seviyesi olur diye düşünüyorum. Onun üstü bayramdan sonra biraz daha görünme potansiyeli yüksek. Ama dediğim gibi buraya kadar tutan arkadaşlar bu seviyelerden kar satışları yapıp eğer 8.50 üzeri tekrar devam etmesi durumunda buradan tekrar pozisyonlarına long yukarı seviyeye alımlarına devam edebilir arkadaşlar. Onun dışında eğer bu seviyenin yani 8.47 bu seviyenin aşağısında kalması forex piyasalarında açığa satış yapılarak 8.20'ye kadar gerilemesi ön plana çıkacaktır. Fakat dediğim gibi kur genel olarak baktığımız zaman yukarı yönlü gidişatını koruyor arkadaşlar.
tekrar yeni rekorlara hazır olmanız gerekiyor. Yani tekrar yeni rekorlar kırarak yukarıya doğru çıkacaktır arkadaşlar. ABD tarafında bugün üfe ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları takip edilecek. Saat 3.30 civarında açıklanacak bu verilerde arkadaşlar. Biraz da onsa bakalım. Şimdi ons altın güzel çıkış yapmıştı arkadaşlar. 1845 seviyesini görmüştü. Buna rağmen karlarını neredeyse sildi diyebiliriz. Aslında değerli maden daha fazla düşecekti. Fakat ABD Merkez Bankası Başkanı Powell ve Yellen'in arkadaşlar daha önce enflasyonun geçici bir süre zaten yükseleceğini söylemesi ve faizlerin artmasının şu an istemediklerinin sinyalini vermişti zaten hem Powell hem Yellen. Yani altın daha fazla düşmesini durdurdu tabii ki de bunlar. Çünkü faiz artışının yapılmayacağını zaten yatırımcı da piyasada biliyordu. Dün ABD tarafında 13 yılın en yüksek enflasyonu açıklandı. %4,2 artış kaydetti arkadaşlar. Beklenti %3,6 şeklindeydi. Verilerin ardından ABD 10 yıllıkları ve dolar endeksinde görülen artış ons altında aşağı yönlü desteklemiş durumda arkadaşlar. Ekonomist beklentilerini aştı. 13 yılın en yüksek seviyelerine çıktı demiştim. ABD enflasyonuna Fed cephesinden ilk yorum geldi. Başkan yardımcısı Clarida'dan geldi arkadaşlar. Dedi ki ABD'de Nisan ayına ilişkin enflasyon verilerinin kendisi için sürpriz olduğunu, gerekmesi durumunda enflasyonu hedeflenen seviyelere indirmek için adım atmaktan çekinmeyeceklerini belirtti. Fakat dediğim gibi yani şu an Fed başkanı, yani Fed tarafı herhangi bir faiz artışı beklenmiyor. O yüzden şimdi altın ne olacak diye soranlar için arkadaşlar ons altın bu saatten sonra yukarı gidişatında bir şekilde devam edecektir. Fakat ABD 10 yıllıkların biraz gerilemesi gerekiyor. Yani 1800 seviyesi burada kader çizgisi diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yükseliş trendi, kısa vadeli yükseliş trendi devam ediyor. Neden? Çünkü 1800 seviyesinin üzerinde, yani o enflasyona rağmen bu seviyeye kadar 1813 seviyelerine kadar bu seviyelere kadar geri çekildi. O yüzden burada 1800'ün üzerinden tekrar yukarıya çıkıp 1850 seviyelerini, 1845 seviyelerini tekrar test etmesi yüksek potansiyel arkadaşlar. O yüzden özellikle FX piyasalarında alım yapmak isteyenler 1800 aşağısı stop loss kurarak bu seviyelerden almak daha mantıklı. Fakat dediğim gibi ons altının yönü yine yukarıya gidişat devam edecektir arkadaşlar. Onun dışında biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altında çok güzel yerlere geldi arkadaşlar. 495-96 seviyelerini test etti. İnanılmaz bir yükseliş var zaten grafikte de. RSI'de arkadaşlar 70'in üzerine zaten fiyatlanıyor. Şimdi yükseliş devam edecek mi? Zaten burada 500 seviyesini koymuştuk arkadaşlar. Güzel bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Psikolojik olarak direnç karşımıza çıkıyor. Uzun zamandan beri altını alın diyorum arkadaşlar. Altın alanlar gerçekten güzel bir şekilde para kazandılar. 500 seviyesinde geçecektir arkadaşlar. Neden geçecek? Çünkü dolar kurundaki yükselme devam edecek. Ons altında yüksek potansiyelle 1813 seviyelerinden geriye dönecek. Tekrar 1845 seviyelerine kadar Yolu açık arkadaşlar ons altının. O yüzden gram altında yukarı yönlü yani 500 seviyesinin üstünü de görmesi mümkün. Yani 510-520 seviyeleri kısa bir zaman sonra gelecektir arkadaşlar. Gram altında da almak isteyenler şu şekilde yapılabilir. Buradan da alınabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sadece yapmanız gereken şey stop loss seviyelerini ayarlamak olacaktır. Örneğin şu an en yakın aşağıdaki destek seviyemiz 484 seviyesi arkadaşlar. 85 seviyesi. Şu an 494 seviyesinde fiyatlanıyor. Buradan alıp yukarıda 500 seviyesinde kar satışları yapılabilir. Fakat zaten banka makas aralıkları olsun vesaire zaten hemen hemen 500'den aldıracaktır size. O yüzden alım için 500 seviyesinin üzerinde fiyatlamasını yani beklemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü şuralardan kar satışları gelmesi mümkün arkadaşlar. Yani bu kar satışlarının gelmesinden sonra tekrar bir geri çekilme olacaktır 484'lere kadar. Ama biraz riski seven yatırımcı buradan alıp arkadaşlar biraz daha elinde tutup 520-530 seviyelerine kadar tekrar çıkmasını bekleyebilir. Buradan alan vatandaş yani 494, 493 şu seviyelerden alan vatandaş da 484 aşağısındaki kapanışlarda mutlaka stop loss'larına sahip çıksın. Genel olarak altın bu seviyelerden alınır mı? Evet, bu seviyelerden de alınır arkadaşlar. Hala gram altın bana göre ucuz, yukarıya yönü ucu açık arkadaşlar. Özellikle forex piyasasında alım yapmak daha da karınızı arttıracaktır. O şekilde de işlemlerinize devam edebilirsiniz. Eğer stop loss'larınızı koyduğunuz sürece herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Biraz da gümüş ve BTC'ye bakalım. Gümüşün dolar tarafına baktığımız zaman arkadaşlar buradan 27 dolardan bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Yani aşağı yukarı güzel direnç yukarıda seviyeler arkadaşlar buralar. O yüzden buradan geri çekilmesi normal. Bu TL grafiğine yansımış mı arkadaşlar? Çok az yansımış. Çünkü niye? Dolar TL yani Türk lirası değer kaybettiği için gümüş fiyatlarının da öne açık olması bekleniyor. Fakat buradaki 7.43 seviyesi yani güzel bir son direnç oluşturmuş arkadaşlar. Eğer 7.43 seviyesinin üzeri kalıcı kapanışlarda 7.50 8 bandı arasına gidip gelmeye devam edecektir. Öne açıktır yani 7.43 seviyesini kırarsa. Fakat burada biraz daha geri çekilme olabilir. Yani çok da geri çekilmez, yani 7.20 seviyelerine kadar geri çekilir. Çünkü dolar kurunun önü açık olduğu için her an yine 7.43 seviyelerin üstüne de gidebilir arkadaşlar. Alım yapmak isteyenler biraz geri çekilmesini beklemesinde fayda var ya da 7.43 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları dikkate almasında fayda var arkadaşlar. BTC'ye bakalım biraz da. BTC tarafına baktığımız zaman da inanılmaz bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Daha önce 49.000 dolar seviyesini test etmişti. Bugün de aynı şekilde 49.000 dolar seviyesini test ediyor. Daha önce buradan destek alarak 58.000 59.000 dolar seviyelerine kadar test etti. Yukarıya çıktığını gördük.
Eğer ki buradan tekrar test et yukarıya doğru kalıcı kapanış bırakması arkadaşlar tekrar bu seviyelere doğru artmasına sebep olacaktır. Fakat eğer 49.000 dolar seviyesinin altına kalıcı kapanışlar tekrar aşağıda 40.000 dolar, 41.000 dolar seviyelerini görmesine sebep olacaktır. Dediğim gibi şu seviyenin üzerindeki kalıcı kapanışlara dikkat etmek lazım. Tam da desteğinde duruyor şu an arkadaşlar. Fakat BTC'nin hala popülerliğini de koruduğunu bilmekte fayda var. Yani bu önemli olduğu için, hala popüler bir coin olduğu için arkadaşlar yukarıya doğru tekrar yukarı sıçrama potansiyeli çok yüksek BTC'nin. O yüzden daha çok alım pozisyonlarının öne çıkması daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yani alıcılar için söylüyorum. Her an alım noktasına hazırlanmakta fayda var. Yani BTC çok düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü illa çok dalgalı bir piyasa olduğu için illa buradan bir yükseklerden balinalar satıp aşağıdan tekrar toplamak zorundalar. O yüzden hep yukarıya da çıkmayacağı için güzel bir kanal içerisinde dalgalandırıp duruyorlar arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz gibi buradan malı satmışlar, buradan tekrar almışlar, buradan tekrar satmışlar bu seviyelerden. Yani tekrar burada zaten birkaç önemli haber düşmüştü buralarda piyasaya. O yüzden aşağı düşüşü de biraz daha o yüzden oldu. Tekrar dediğim gibi buralardan tekrar bir yükselişle tekrar 58.000 60.000 dolar seviyesini görecektir arkadaşlar BTC. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimi kullanabilirsiniz.